Kış şartlarında sokak hayvanları için yiyecek bulmak her zamankinden daha zordur. Sosyal belediyecilik anlayışıyla hareket eden Veteriner İşleri Müdürlüğü ekiplerimiz de can dostlarımıza mama desteğinde bulunuyor. Canlarımıza yuva oluyor, verdiğimiz mama desteğimizle onları koruyor ve gözetliyoruz. Sadece kış aylarında değil, yılın her mevsimi, her gün düzenli olarak sokak hayvanlarının beslenmesine olanak sağlıyoruz. Sizler de kendi beslenme noktalarınızı oluşturarak sokak hayvanlarının mama ihtiyaçlarına destek verebilirsiniz. İşte ekiplerimiz de her gün sokak hayvanları için sahada, can dostlarımız için tüm mahallelere, en ücra köşelere kadar uğruyor ve kuru mama dağıtımı gerçekleştiriyor. İnsan odaklı hizmetlerin yanı sıra tüm canlılara özel hassasiyet gösteren belediye ekiplerimiz her gün farklı bir noktada sokak hayvanları aç kalmasın diye işte böyle seferber oluyor. Çünkü Afyonkarahisar'da hayat tüm canlılar için değerli.